Hiç başınıza gelen olayların, yaşadıklarınızın ya da bu niye başıma geldi dediğiniz birçok şeyin aslında gizli bir niyetin şu an harekete geçmiş hali olduğunu düşündünüz mü? Çünkü şöyle bir ifade ettiğimiz niyetlerimiz var. Bir de kendi kendimize ya bilerek veyahut bilmeyerek, ama ikisinde de birinde bir bilinç var ama birinde de bilinç dışı bir söylem var. Yani kişi belirli durum ve olaylardan etkilenip aldığı tavır da bir niyettir. Ama bu niyet, yani bilinçli veya bilinç dışı, yani bilinçsiz şekilde alınan niyetler aslında kişinin hayatını hep şekillendirir. Belirli bir yaş evresinden sonra farkında olarak veya olmayarak aldığımız niyetlerin öfkelenip yapmayacağım veya yapacağım dediğimiz gizli niyetlerimizin tezahürlerini hep yaşarız. Genelde hayat bunun üzerine kuruludur. Niyet de bu kadar çok ciddi bir şeydir. Ama biz genelde niyet hep şöyle düşünürüz. Şunu yapmaya niyet ettim, bunun olmasına niyet ettim gibi ifadeleri biz sadece niyet zannederiz. Bir de içeride o işte bilinç dışı denilen yerin olaylardan, hadiselerden, hatta kendisine kızgınlığından aldığı bazı niyetler vardır. Onlarla beraber de kaderini etkileme noktası vardır ve onlarla beraber de hayatına bazı kısır döngüleri çekme durumu vardır. Sufiler şöyle der, yolun başı ve sonu hep niyet. Hatta niyet o kadar enteresan bir şeydir ki Hazreti Peygamber'in aleyhisselamın ruhaniyetine selam olsun, ameller niyetlere göredir diye de bir ifadesi vardır, bir hadis-i şerifi vardır. İşte aslında kritik eşik burasıdır. Biz bu minval üzerine konuşuyor olacağız hep. Sadece söyleyip geçtiğimiz, efendime söyleyeyim, üstünde çok durmadığımız ama hepimizin bildiği meşhur bir hadistir bu. Ameller niyetlere göredir. Amelden kasıt nedir? Eylem, davranış, ilişkiler, yaşam. Neden amel deniyor? İki tür amel var. Bir, sizi günaha sevk eden tavır ve davranışlar. Bir de sizi salih bir insan olmaya sevk eden tavır ve davranışlar. Amel deniyor buna. Amel yani bizim eylemlerimizin, pozitif veya negatif eylemlerimizin bir toplamı aslında. Günümüz Türkçesine vurduğumuzda çok sınırlıyor bu cümleyi ama hani davranış gibi çıkıyor ortaya ama aksiyon alınmamış ama içeride harekete geçmiş duygu bile amel olarak düşünülebilir burada. Yani kavramın kendisi bayağı derin. İlginç tarafı şu. Şurayı gözden kaçırmayalım çünkü biz temelimizi buradan atalım, inşaatı bunun üstüne yapacağız. Ameller niyetlere göredir. Bir davranış çıkıyorsa evvelinde alınmış bir niyet vardır. Bir davranış kendini bir insandan dışarıya gösteriyorsa evvelinde mutlaka alınmış bir karar ve verilmiş bir söz vardır tabiri caizse. Şimdi niyet kelimesini Biraz böyle açıklayarak gidersem bu söylemek istediklerim biraz daha sizin dünyanızda oturacak. Arapça şöyle bir dil, aranızda iyi Arapça bilen varsa ya da meraklı olan varsa bilir, çok zengin bir dildir Arapça. Ve birçok kelime kökü, etkisi alanı büyük bir dildir. Yani filolojik olarak çok geniş bir dildir. Niyet kelimesi Arapçada N, V ve Y harfinden türer. Yani nun, vav ve Y harfinden türer Türkçesi. Bu kökten gelir. Bu kökten gelmesinin bir özelliği var. Bu kök zaten bize niyeti aslında niyetle, yani niyet ettim cümlesiyle, yani tırnak içinde niyetin ne olduğunu söylüyor. Niyet, bakın çok ilginç. Bir şeye yönelmek demek, kastetmek demek, eğilim gösterme demek. Biraz böyle günümüz dünyasına çekersek de bunu anlama, yani anlam arayışına hareket getirme demek. Daha da çok farklı anlamları ve manaları var ama çok fazla hani kafanız karışmasın diye böyle sınırlı şekilde aldım. Yönelmek diyor mesela niyette, kastetmek diyor, eğilim göstermek diyor, işte anlamı harekete geçirmek diyor. Niyetin, soyut gibi görünen o niyetin somuta çok yakın bir hali var. Yani siz X bir şey için niyet ettiğinizde adeta bir süre sonra o görünür hale geçecek. Yani vücut bulmaya o kadar yakın bir nokta ki niyet edildiği andan itibaren, niyet sözünün geçtiği andan itibaren. İşte tehlikeli tarafı şu, bir de bilmeden ettiğimiz niyetler var ya, işte bakın tehlikeli sınır, sınır çizgisini siz hesaplayın şimdi. Bir de işte vay baba sen bana çocukken kelek yaptın ha, ömrüm boyunca senden nefret edeceğim niyeti var. Yani bunu bilinçli olarak söylemez bir insan ama bilinçli söyleten babalar vardır maazallah. Hani Allah uzak etsin. Ama çocuk kendi dünyasında en ufak bir şeye kırıldığında, oyuncak isteyip alınmadığında içten öyle bir niyet güdebilir ki çocukluk dünyasında bunu geleceğe taşıyabilir. Yani kıyafet, kıyafetten kastım dünyevi olarak görünmezden evvelki en yoğun enerjinin aktarıldığı yer neresi? Niyet. Niyet alanı. Çok önemli bir alan. O yüzden bilinçli ve bilinç dışı, yani eski deyimiyle bilinçaltı niyetler çok kıymetli. Bu anlatılardan sizde kalması gereken nokta, bu saatten sonra alacağınız niyetlerin ya da tekrar edeceğiniz niyetlerin ya da bir niyet edip bir şeye başlayacağınız bir işi çok bilinçli yapmanız. Anlatıcı kendisi o noktadan sıyrılmış kişidir. Bu noktada hani İmam Şafii'ye biri gelir rahmetullahi aleyh, hani büyük de bir velidir aynı zamanda kendisi, sufidir. Sadece mezhep imamı değildir yani. Der ki bizim çocuk çok bal yiyor. İmam Şafii der ki sen bir, bir hafta on gün sonra gel. Getirir bir hafta on gün sonra çocuğu, der ki daha yeme evladım. Efendim bunu söylemek için mi bizi bu kadar beklettiniz? Getirdiğinizde ben yiyordum der. Yani ilk önce ben yemeği keseyim sonra size yemeyin diyebileyim hani. Biraz anlatıcının vasfı da böyle olmalı. Yani niyetten ağzı yananın niyeti sorgulayarak etme durumunu yaşadığım için ve daha sonra bu niyetin ne kadar kıymetli bir şey olup hayatını insanın ne kadar dönüştürücü bir etkisi olduğunu fark ettiğim zaman Gizli niyetlerimle belirli bir yaşa kadar geldiğimi fark ettim. Duvara toslama anı orası. Mesela aranızda mutlaka şöyle arkadaşlar vardır. Para kazanıyorum ama geldiğinden fazlasıyla gidiyor. Kalması için hiç niyet etmedin çünkü. Niye öyle değil? Orada alınmış bir niyet var. Bu basit farkındalıklar parayı bereketlendirmez. Parayla ilişkindeki geldiğinde fazlasıyla gitmesiyle alakalı hangi niyet var? O bunu değiştirir, dönüştürür. Hani basit, yani ilk aklıma gelen para örneği. Gizli niyetler. Efendim ben niye hep aynı olayları yaşıyorum? Çünkü senin niyetinle alakalı bir problemin var. Evet, bu anne ve babanın da bu durumda etkisi vardır, yoktur demiyorum ama konu bu kadar ucuz değil. Bildim, değişmedi ki. <laughs> Yine kısır döngüyü yaşıyorsam, bir şey değişmiyorsa bu bilgi ne oldu? Kur'an'ın ifadesiyle kitap yüklü merkebe döndüm. Yani hiçbir şey ifade etmedi benim için. Hani bilmek harekete geçirecek. Yani geçmek durumundayız hepimiz. Tekrar hani üzerini soğutmadan tekrar sıcağı sıcağına aynı yere dalalım. Yönelmek, kastetmek, eğilim göstermek, anlama kıyafet giydirmek, harekete geçirmek manalarına geliyor. İçeride alınmış gizli niyetler, bilinç dışıyla bilinçli alınmış niyetler. O yüzden siz hangi niyetlerinizin versiyonu olduğunuzu kendiniz tefekkür etmeniz lazım. Şikayetleriniz, hayata dair bazı şikayetleriniz varsa eğer, ilk önce aldığınız niyetleri şöyle bir gözden geçirin. Mutlaka çözülür. Çünkü hani sanıldığı gibi iki çıkarım yapmakla değildir o iş. O niyetin özü değişmedikten sonra tonlarca terapi seansına da gitseniz o niyet değişmedikten sonra yine aynı şey yaşanır. Gelelim bizim asıl alanımıza. Maneviyat alanında niyet üzerinde çok duracağız. Tanımını yaptım. Hani bir ontolojik ve epistemolojik bir tanımını yaptım ve Arapça kökünden geldiğini belirttim ama tasavvuf, yani arifler niyetlerini aşikar edip niyetlerini bir o kadar saklamayı bilen Allah'ın bilinçli kulları niyete nasıl bakmış? Tasavvufta niyet, maneviyatın muhabbetle yaşama sanatındaki niyet nedir? Fiilin öncesinde gelen bir niyet değildir diyor arifler. Yani dışarıya çıkan bir fiil öncesinde senin aldığın niyetle ilgili değildir diyor. Bakın şimdi Hazreti Peygamber adeta muhalif bir cümle diyorlarmış gibi duruyor. Fiilin içini doldurduğun zaman zaten dışarı çıkar diyor. Yani sen bilsen de bilmesen de diyor niyeti zaten diyor sen içini doldurmuşsundur ve o görünür olmuş. Yani aslında çok ters köşe yapmadılar bize. Yani muhalif göründüler ama toparladılar sonra. İçini doldurduğun ve hayatta vücut bulmuş her şey, seninle ilgili her şey, şikayet ettiğin şeyler dahi, olup güzelleşen şeyler dahi diyor arifler, senin içini doldurduğun, niyetle içini doldurduğun davranışlardır diyorlar. Yani diyor ki arifler, hayatının sorumluluğunu üstlenecek misin diyor bize. Çirkin de çıksa, Güzel de çıksa bunlar diyor, bunların içini iç manasını niyetinle sen doldurdun diyor bu davranışların. Ama diyor bir bilinçli gerçekten niyeti Allah için alırsan o zaman diyor o niyetin bir ruhu olmaya başlar ve sen niyet etmeden evvel hazırlığa geçen bütün mekanizma bir bilinçle hazırlığa geçer diyorlar. Onlar buna, İbn Arabi falan buna niyetin sizin anlayacağınız dille söylemeye, söylemeye çalışayım çünkü çok ka- karmaşık bir kelime kullanıyor. Niyet diyor komutandır. Niyetin de diyor askerleri vardır. Niyet diyor emir verince hepsi diyor hizaya girer. Ama diyor nefsin de niyeti vardır. O da niyet ettiğinde onun da askerleri hizaya girer. Yani o zaman hak için olmasıyla nefs için olması gibi de bir ayrım çıkar önümüze. O yüzden şikayetlerimiz, gizli niyetlerimizden olan şikayetlerimiz varsa ve bizim de hayatımızda zorluk çıkarıyorlarsa, canımızı yakıp hüzünlendiriyorlarsa da bizi, önümüzde kesiyorlarsa o zaman bu nefsimizin niyet mekanizmasına hakim olmasıyla alakalı. Arifler diyor ki ruhu, bilincini koyduğunda niyet ve niyetin askerleri yani salih askerler devreye girer diyor. Çünkü onlar bize şunu söylemeye çalışıyorlar. Hazreti Peygamber'in sözü ameller niyetlere göredir hadisi. Buradaki amelin başında mutlaka salih ifadesi olmalı diyorlar. Yani o amel eğer başına bir şey gelecekse, yani ön tarafına bir tanımlayıcı unsur gelecekse salih amel, yoksa nefsani amel diye bir şeyi kabul etmiyorlar. Yani illa ve illa salih ifadesi çıkacak. Ama bize de mütevazi davranıyorlar. Bu salih ifadesini öğrenene kadar, bugüne kadar kader örgünü, seni şu yaşa kadar getirmiş bütün olayları da boşa yaşadığını zannetme diyorlar. O gizli niyetlerin şu an sana gerçekten niyet ediyor muyum sorusunu sordurma derdiyle geldi de diye ekliyorlar. Kısacası bize diyorlar ki Arifler yüzyıllar evvelsinden şu anki halinle gerçekten niyetle ilgili, niyetinle ilgili bir şeyi sorguluyor isen eğer, o zaman bil ki şu ana kadar olmuş olacak her şey aslında yepyeni bir niyetini gözden geçirip niyet alman için gerçekleşti. Onlar bize hani bu anlamda himmet ediyorlar. Yani himmet maddi manevi yardım demek. Niyet kulun iç dünyasına göre Allah'ın görmek istediği ismin, bakın ismin alemde yankılanmasıdır. Yani Esma-ül Hüsna'ya denk geliyor bazı şeyler. Aslında hepsi de yani sadece ben hani böyle rüzgarı o tarafa çekeyim biraz şimdi. Niyet bizim şu iç dünyamızda her ne olup bitiyorsa, dışarıya çıkacaksa, hani salih amel olmak için görünür olacaksa tabiri caizse öyle bir ortaya çıkmalı ki aslında o niyet Allah'ın bir ismiyle kendini göstermeli. Ve gerçek niyet ancak ve ancak isimlerle ortaya çıkan niyettir. Yani ilahi isimlerle ortaya çıkan niyet. O zaman o niyetin önünde çok bir şey duramaz. Şimdi bu anlamda baktığımızda niyete, yalnızca o niyet o zaman, yani iç dünyamdaki duyguyu dışarıya çıkaracağım, o ete kemiğe bürünecek ve bu Cenab-ı Hakk'ın bir isminin ehli tarafından anlaşılır tarafı olacak, görünür tarafı olacak ya. Bu anlamda niyet o zaman sadece bize ait değil, ilahi bir çağrının bizim kalbimizde niyete dönüşüp, bak daha şu an enerjisi oldu, niyete dönüşüp daha sonra evrene çıktığında onun görünen bir formu olmasından başka bir şey değil. Ondan kastım Allah. Çok hani evirip çevirmeyelim. Hu'dur, haydır falan eyvallah hepsidir. Ama biz direkt hani sahibinin adını söyleyelim. Yani evvelinde aldığımız niyet görünür kılmadan evvel Allah bize o potansiyeli öyle bir vermiş ki bir niyetini görünür kılacaksan eğer, bu şekil almaya başladığında benim bir ilahi ismimle bu evrende yansısın. Bunu da sen, ben ve ehli bilsin ama sen ona ağaç ektim büyüdü de, domates ektim çıktı de, niyetin neyse. Anlatabildim mi? Yani toprağa bir şey ekerken de Anadolu kadınları niyetler, dualar okurlar böyle hani. Toprağa böyle hani e, iltifatlarda bulunurlar. Görünen domates olur, biber olur, patlıcan olur fark etmez ama o bir ilahi ismin görüntüsüdür. Ve diyor ki öyle bir niyet alın ki diyor, yani öyle bir niyet almalıyız ki bu enerji kütlesini içimizde ilk önce bir tanımalıyız. O yüzden en başında şunu dedim, tekrar orayı hatırlatayım. Bir bilinçli niyet almak var, bir de bilinç dışının aldığı niyetler var. Küçük küçük öfkelenmelerden, bilip bilmeden aldığımız kararlar var. Mesela hangi ders olduğunu hatırlamıyorum ama bir arkadaşımız vardı. Hayal kuramıyorum demişti. Ben de ona şey demiştim. Ne zaman küstün hayal kurmaya? Kurmaktan kendini ne zaman hani alıkoydun? Ne oldu da hani hayal kurmaktan vazgeçti? Hani kurmuş kurmuş hayalleri gerçekleşmemiş. O da artık içinden bir gün demiş ki bir daha hayal kurmayacağım. Mesela görüntü gelmiyor diyor. Hayal kuramıyorum diyor. Nasıl bir niyeti aldıysa görüntü gelmiyor. Hani hayal kurarken hepimizin zihninde bir görüntü oluşur ya, onda oluşmuyor. Düşünsel bir bilgi geliyor. O kadar sert bir niyet, o kadar güçlü bir niyet almış. Bilinç dışı niyetler böyledir ama. Yani öyle bir söz ederiz ki, öyle bir hale bürünürüz ki tüm vücut titreşime girer. Burada ne işte nefsaniymiş, yok rahmani niyetmiş gibi ayrıma bilmez o vücut. Çünkü vücut potansiyel olarak onu içeride taşıyor ama içerideki mekanizmaya emir veren kuvvelere bakmaz o. Öyle bir niyet ediyor ki birden her şey o doğrultuda ilerlemeye başlıyor. İlginçtir böyle. Hepinizin çevresinde vardır. Sürekli hasta olan insanlar. Derdini tasasını anlatamaz ama sürekli hastalıkla adeta yardım çağrısında bulunur. Öyle avuç avuç ilaç içer onlar böyle. Poşet poşet ilaçlarla gezerler. İç dünyasında bir yardım talebi var ama bir yerde karar vermiş. Hayatını bitirecek o. Ve hayatı nasıl bitecek? Hastalıklarla bitecek. Hastaydı öldü diyecek. Niyeti onu dedirtmek. Ama özünde ne var? Yok et. Ben tanıdığım biri vardı. Allah selamet versin. Yani öğlenleyin on iki tane, akşamleyin on iki tane böyle Peynir gibi dizerdi onları böyle önüne. Öğünlerinden sonra onları tek tek yutardı falan böyle. Hakikaten yani ilginç. Semptom yani bedeninde ağrısız hakikaten var. Fiziksel bir şey çıkmıyor. Bir dolu ilacı var. İçeride bir yerde hayatla ilgili müthiş bir niyet almış. Nefs ne yapıyor orada? Ona bir hastalık kılıfı giydiriyor. O hastalık kılıfına o hasta olduğuna inanıyor ve hastalığı doğrultusunda ilaçlar kullanıyor. Ama özünde aldığı niyeti fark etse ve onu değiştirmeye başlasa bütün ilaçlar gidecek. Kesin gidiyor. Bilerek aldığımız niyetler niye olmuyor diye şikayet ederiz. Ama bilinç dışında aldığımız niyetler nasıl takır takır işliyor değil mi? Niye acaba? Çünkü oraya hiç bozulmayan bir negatif enerji yükleyip o negatif enerjiyle kişi tam manasıyla inanıp bırakıyor onu olduğu yer. Biz ise bilinçli şekilde aldığımız sözde niyetleri defalarca tekrar etsek içimize girmiyor. Çünkü sadece dilde kalıyor. Çünkü ona inanmıyoruz. Gerçekten inansak o olur. Gerçekten olur. Yani yedi yirmi dört aynı şeyi söylemeden olur hem de. Yani yirmi dört saat aynı niyetin tekrarıyla gezmiyoruz negatif niyetlerde. Sadece onun enerjisinde kalıyoruz negatif niyet. Enerjisinde kalıyoruz derken olumsuzu anlatayım ki olumluyu daha rahat anlayın. Diyor ki ben diyor bundan sonra diyor evlenmeyeceğim. Ama bir dolu talip çıkıyor. Erkek olsun kadın olsun. O öyle dedi ya, Allah gönder Allah gönder. Bir dolu talip. O içeride karar vermiş. Ama dille diyor ki onun kaşı eğri, onun burnu büyük, onun ayağı kokuyor. Bilmem ne bilmem ne. Yani zahir sembollerle yolunu kesmeye başlıyor. İçeride ne var? İçeride alınmış bir karar var. O kararı niye aldı? Uyduruyorum şimdi. Babasına kızmıştır. Sana inat evlenmeyeceğim demiştir mesela. Annesine kızmıştır. Yani uydurdum şimdi tamamen. Hani bu hikaye basit olsun diye söylüyorum. O kadar söyleyip inanmış ki ona, bütün enerji orada duruyor. Daha kelimeyi tekrar etmesine gerek yok. Her gördüğünde kusur bulacak çünkü o. Şimdi bunu iyi taraftan alalım. Niyet ettin, kalbine indirdin ya. O niyetin doğrultusunda yaşarsan aynı negatifteki gibi. Bu sefer her şeyde pozitif bir şey görmeye başlıyorsun. Her şey sana hizmet ediyor gibi geliyor. İşler daha kolaylaşıyor. Kendinle olan kavgalarında daha bir sulh içinde, barış içinde geçmeye başlıyor. Ve kazanan taraf sen oluyorsun çünkü kazanmak derdin yok. Kazanan ve kaybeden yok çünkü. Çünkü söylediğine inanıyorsun. Gerçekten inanmakla alakalı bir şey. Niyetin pozitifi de negatifi. Bizim kendi inancımız açısından bakarsak, eğer kişi görmediği bir Allah'a inanıyorsa burada çok ciddi bir niyet sorgulaması yapmak lazım. Gözüyle görmüyor, göremez de ama niyeti o kadar salih ki onunla yan yana gibi gezebiliyor, değil mi? Ya da İnandım diyor, eli işte gözü oynaşta, herkesi dolandırıyor ama lafa gelince herkesten molla. Bakın burada da şey var, ayrımlar var. Ama bir Yunus çıkıyor aralarından, Yunus mevzuyu bitiriyor, değil mi? Bir de Molla Kasım çıkıyor, o da mevzuyu bitiriyor. Yani sert görünse de o da mevzuyu bitiriyor. <laughs> Şimdi bu örnekler üzerinden niyete biraz daha böyle içeriye doğru hani girelim. Sufiler niyet için şöyle der. Niyet sadece bir yönelme, efendime söyleyeyim, ruhun o yönelmeye mana yüklemesi vesaire, az önce bunları konuştuk. Ama diyor niyetten maksat niyet ettiğin şeyi, bakın şimdi burada çok ince bir söz var. Niyet ettiğin şeyi Kıble kabul etmekle alakalı diyor derdi insanın. Kıble nedir? Yöneldiği yerdir insan. Neye niyet ediyorsa, şunu öğrenmeye niyet ettim, bunu yapmaya niyet ettim. Bilse de bilmese de bir yere yöneldiği için Arifler burada diyor ki madem bir yere yöneleceksin ama bilinçli bir yere yönel. Gel diyor sen direkt kalbine yönelerek bu niyetin kıblesi olarak kalbini gör. O zaman diyor sen bilinçli niyetler almaya başlayacaksın. Bakın bu tamamen bir bilinç ve bilinçsizlik haliyle alakalı bir şey. Sadece diyor senden dışarıya çıkacak eylemleri, yani davranışları incelesen diyor. Bugüne kadar çıkmış olan davranışları şöyle bir incelesen göreceksin ki diyor aslında niyetinle davranışların uyum içerisinde. Bak burada şeyi yapmadılar. Negatif pozitif ayrımı yapmadılar bize. Sadece davranışlarını incele. Yani diyorlar ki Sedat davranışını bir incele. Aldığın niyetle davranışın paralel gidiyor. O zaman kalbini kıble edinirsen, kalbinle niyetin paralel giderse senden dışarıya çıkacak davranış salih bir niyet olur. Yani örnekleyelim. Akşamdan kafaya koydum. Yarın on beş kiloluk mama alacağım, köpeklere dağıtacağım. Kedilere vereceğim. Eve gelirken mamacının önünde durdum. Arabanın arkasına mamayı attım. Eve geldim. Sabah dedim ki ben ezandan sonra dışarı çıkacağım. Şu an niyetim için bütün teçhizat donanımım dünyevi ve içsel olarak hazır mı? Ama yarın sabah beni bir imtihan bekliyor. Yarın sabah kalktığımda tembellik edeceğim mi? Yoksa çıkıp dağıtacağım mı? Yani akla kara sabahleyin belli olacak. Eğer bu niyetin uzantısı sabah kalkıp aldığım niyetteki gibi dışarıya çıkıp hayvanlara mamayı vermekse bunun adı salih niyet oluyor. Mama bagajda duruyor. Ben yan gel Osman bir dönüm bostan yatıyorsam diyor ki yalan söyledin. Sen diyor sadece niyet ettin. Harekete geçmedi bu.